Bugün senin için seçtiğimiz özel bir kaynağa odaklanıyoruz. Müddessir Suresi, Sakar'ın itirafları ve kurtuluş yolu. Özellikle de surenin kırk üç, kırk dört ve kırk beşinci ayetlerine bakacağız.
Evet, bu ayetlerde çok çarpıcı bir diyalog var, ahirette geçiyor.
Aynen öyle. Cennettekiler, yani ashab-ı yemin, cehennemdekilere, yani mücrimlere soruyor. Sizi Sakar'a ne sürükledi diye.
Hı hı.
İşte biz de bu sorunun cevaplarını, yani o itirafları kaynağımızın yardımıyla biraz açalım istiyoruz senin için.
Tamamdır.
Kaynağımız diyor ki bu ayetler Mekke'de inmiş ve işin ilginç yanı inkarcıların kendi suçlarını itiraf etmeleri anlatılıyor.
Evet, bu kısım gerçekten dikkat çekici. Neden cehenneme düştüklerini başkası değil de e, bizzat kendileri ifade ediyorlar.
Amacımız da bu itirafların ne olduğunu ve kaynak metne göre neden bu kadar önemli olduklarını anlamak. O zaman ee, başlayalım mı?
Başlayalım. Kaynağın analizine göre bu itiraflar aslında üç temel ihmale dayanıyor ve ilahi adaletin nasıl işlediğini de gösteriyor bir yandan.
Peki ilk itiraf neydi? kırk üçüncü ayet. Dediler ki biz namaz kılanlardan değildik. Kaynak metin burada önemli bir şey söylüyordu sanki.
Kesinlikle, yani kaynak tefsirlere de atıfta bulunarak bunun sadece hani bir e, ritüeli yapıp yapmamak meselesi olmadığını vurguluyor.
Hı hı.
Daha çok Allah ile kurulan o manevi bağı koparmak, ona karşı bir tür e, umursamazlık, bir gaflet hali içinde olmak gibi yorumlanıyor.
Anladım. Yani şekilden öte bir kopukluk, bir yabancılaşma durumu aslında.
Aynen öyle. Varoluşsal bir mesele gibi yani.
Aha. Peki ikinci itirafa geçelim o zaman. kırk dördüncü ayet ve yoksulu doyurmazdık. Bu daha net gibi duruyor ama kaynağın burada özellikle vurguladığı bir şey var mı?
Var tabii. Kaynak yine alimlerin yorumlarına dayanarak bunun sadece şey maddi bir yardım yapmamak olmadığını söylüyor.
Yani?
İşin içinde bencillik var, merhametsizlik var, topluma karşı sorumluluktan kaçma var. Hatta kaynak Mekke'deki zengin müşriklerin durumuyla ilişkilendiriyor bunu.
Nasıl yani?
Hani mallarıyla övünüp yoksulları küçümsemeleri, onlara tepeden bakmaları gibi. Yani bir kalp katılığı, bir kibir meselesi de var işin içinde.
Anlıyorum. Demek ki sadece cüzdanla ilgili değil, kalp ve vicdanla da doğrudan ilgili bir durum bu.
Kesinlikle sosyal boyutunu da gösteriyor kaynağın analizi.
Gelelim üçüncü ve son itirafa. kırk beşinci ayet ve hakikatten sapanlarla birlikte batıla dalardık. Bu ifade biraz daha soyut gibi, değil mi? Kaynak bunu nasıl somutlaştırıyor?
Evet, ilk bakışta biraz soyut gelebilir ama kaynak metin batıla dalmayı oldukça net açıklıyor aslında.
Nedir peki o?
Şöyle diyor, hakikati yani doğruyu, gerçeği bir kenara bırakıp boş, anlamsız hatta alaycı konuşmaların, fikirlerin ve ortamların içine kendini kaptırmak.
Hmm.
Özellikle de Allah'ın mesajıyla, yani Kur'an'la ve peygamberle alay eden çevrelerle birlikte olmak. Kaynak mesela Velid bin Mugeyre'nin Kur'an için sihir demesi gibi örnekleri vererek durumu daha netleştiriyor.
Anladım. Yani kimlerle arkadaşlık ettiğin, hangi sohbetlere katıldığın, ne tür ortamlarda bulunduğun da doğrudan etkili diyor kaynak.
Aynen öyle. Çevrenin insan üzerindeki etkisine dikkat çekiyor.
Peki, bu üç itiraf, namaz kılmamak, yoksulu gözetmemek ve batıla dalmak bunlar birbirinden bağımsız şeyler mi?
İşte e, asıl kilit nokta burası. Kaynak metin bunların kesinlikle birbirinden ayrı düşünülmemesi gerektiğini söylüyor.
Nasıl yani, bir bütün mü?
Evet, tam olarak öyle. Üçü bir bütünün parçaları gibi. Şöyle düşün, Allah'a karşı sorumluluğun ihmali, namaz, insanlara ve topluma karşı sorumluluğun ihmali, yardım, merhamet, bir de hakikate, doğru bilgiye karşı sorumluluğun ihmali, batıldan yüz çevirme.
Hı hı.
Kaynak, her ne kadar olayın tarihsel kökeni Mekke'deki inkarcılar olsa da bu üç ilkenin evrensel olduğunu, yani her zaman ve herkes için geçerli bir mesaj taşıdığını belirtiyor.
Hmm. Demek ki kaynağın altını çizdiği asıl şey bu üç alanın birbiriyle olan o derin bağlantısı. Birindeki aksama diğerini de etkiliyor gibi.
Aynen öyle, birbirini besleyen veya zayıflatan şeyler bunlar. Kaynağın analizine göre kurtuluş yolu da bu üç alandaki sorumluluğu dengeli bir şekilde yerine getirmekten geçiyor.
Yani hem ibadet, hem merhamet, hem de hakikatin peşinde olmak.
Tam olarak bu. İbadet, şefkat ve doğruluk. Bu yüzden bu itiraflar sadece geçmişe ait bir ibret hikayesi değil. Kaynağın da dediği gibi bugün için, bizim için canlı bir uyarı aslında.
O zaman şöyle bir özetleyelim. İncelediğimiz kaynak metne göre Müddessir suresinde anlatılan mücrimlerin Sakar'a sürüklenmelerinin nedenleri kendi itiraflarıyla şunlar. Allah'la bağlarını koparmak, namazsızlık, insanlara karşı duyarsız ve sorumsuz olmak, yoksulu doyurmamak ve hakikat yerine batıla, boş ve zararlı işlere yönelmek.
Evet, özet bu.
Kaynak metin, bugünün tarihini yirmi bir Temmuz iki bin yirmi beşte hatırlatarak mesajın güncelliğine dikkat çekiyor ve sanki bize Allah'ı unutma, insanı unutma, doğrudan şaşma diyor.
Peki, tüm bu analizler sana ne düşündürüyor? Hani kaynağın da bizi yönlendirdiği gibi günlük hayatında Allah'la olan bağına ne kadar dikkat ediyorsun?
Evet, bu önemli bir soru.
Ya da çevrendeki ihtiyaç sahiplerine karşı hassasiyetin ne durumda?
Ve belki de en zoru, e, vaktini harcadığın konuşmalar, ortamlar, e, ne kadarı gerçekten anlamlı, ne kadarı seni hakikatten uzaklaştıran o batıla dalış.
Hı hı.
Bu itiraflar aslında hepimize bir ayna tutuyor, bir öz değerlendirme fırsatı sunuyor.
Kesinlikle.
Ve son olarak üzerinde biraz daha kafa yorman için şöyle bir soru bırakayım. Kaynak metin, Sakar'a götüren bu üç temel ihmalden, Allah'a, insana ve hakikate karşı sorumluluklardan bahsetti. Peki sence bu üç alan arasındaki bu kopmaz bağ, kaynağın genel mesajı açısından baktığında, kurtuluş yolunun temel dinamiği hakkında sana ne gibi ipuçları veriyor olabilir?